Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi yaptığım değişik bir faaliyeti göstereceğim. Ben bunu internetten buldum arkadaşlar. Getireyim. Bakın arkadaşlar, şu şekilde. Allah. Bakın arkadaşlar. Şu şöyle. Böyle düzelttim. Bakın arkadaşlar, burada şurada kız yazıyor. Burada bir tane kız çocuğu var. Bakın. Arkadaşlar, bu şuradaki bu parça şuraya bağlanıyor. Yani bakın. Şurası şöyle birleşik arkadaşlar. Ve bu değişik dediğim kısım da şurası arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Şuradan tutuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önce sadece burada kız vardı ve burada da bir tane kız çocuğu vardı. Ama şimdi zengin oldu. Burada paralar çıktı arkadaşlar. Şimdi ben size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Videoyu durdurmadım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane şöyle bir ilk önce şunu göstereyim. Bakın arkadaşlar, aslında böyle bir şey daha var. Bir bu var arkadaşlar, bir de şu var. Bu benim gerçek kağıda çizdiğim. Bu da naylon bir poşet. Ben naylon poşeti aldım. İlk önce A4 kağıdına böyle bir şey çizdim. Sonra A4 kağıdını biraz kestim. A4 kağıdının boyutunda olan şu naylonu böyle üstüne sadece şu taraftan, şu sütundan yapıştırdım. Diğer yerler açılıyor. Sonra da sadece kızın ve kız yazısının üstünü silinmeyen siyah kalemle çizdim. Ve sonra şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. İki tane A4 kağıdını sadece kenarlarına olacak şekilde yapıştırdım. Ortasını kestim. Ve şurası açık arkadaşlar. Şurası. İçine kağıt girebiliyor. Ve arkadaşlar bunun sadece naylon olan kısmını bu şeyden içeri geçirdim. Arkasına da benim çizdiğim kağıt geldi. Yani arkadaşlar şu şekilde oluyor. Ben bu naylonu bunun içine geçiriyorum. Ama arkadaşlar A4 kağıdını geçirmiyoruz. Sadece naylonu geçiriyoruz. Göstereceğim size şimdi.
Bakın arkadaşlar, şu naylon buraya, bunun içine girdi. Bu kağıtsa bunun arkasına gitti arkadaşlar, şurada. Böyle arkadaşlar, içine soktuğumda arkadaşlar, bakın içine sokuyorum. Şöyle sokayım. Şimdi çok göremiyorsunuz ama şöyle arkadaşlar, sokması biraz uzun zaman alıyor ama biraz sonra oluyor. Bakın arkadaşlar, şöyle yapıyorum. Göstereyim. Bakın. Bu tarafı renksiz, bu tarafı renkli. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bu sefer kısaydı videom. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.